Evet, ben göremiyorum.
Kurtarsın.
Nerede lan?
Kurtarsın. Kurtarıyor. Sıkıntı yok. Tutuyor mu?
Tutuyor arkadaşını. Aha, birini tuttu.
Oraya bak. On sekiz
Diğeri de geldi.
Tamam bu çok iyi. Araç araç. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Gelsin la canavar vursun. Gelmedi. Baydım. Tek oynayın. Alın bitirin.
Tek mi?
Tek.
He tamam.
Ah be.
Kim vurdu?
Araba geldi ya.
Şu arabayla arkaya gelenler.
Baygın biri.
Birini baydım. Ellemiyorum.
Tamam. İşaret var mı nerede baydı?
Kaldırıyor. Şurada şurada görüyorsun. Görüyorsun açıkta. Diğerini de baydım.
Tamam, bir tane de ben baydım. Son bir kaldı. Aa, baygın tuttu la. Tutmuş, onu görmedim. Solla açılıyor biri.
Nerede ki?
Biri şunun arkasında.
Baydım onu. Sollu açılanı.
Tamam. Ee, tamam o sürünüyor. Hiç anlayamadılar ha.
Dursun. Geliyor, yaklaştı. Sis attı.
Ee, dur ben baygının vuracağım. Güzel, çok iyi. Var mı açın?
Alacağım. Baygını aldım önce. Diğeri, diğeri sola gitti. Onu görmüyorum. Çok güzel. Son kalmış olamaz. İki kalmış olması lazım galiba.
Aynen.
Ha, sola gidiyor biri.
Aa, görmüş beni, beni görmüş.
İkisi de sola gidiyor.
Tüh. Beni görmezse var ya. Lütfen görme beni.
Ben bilerek dikkatli atıyorum. Ana. Lan bayıldı bu.
Tamam, tamam İbo, çok iyi. Gel gel.
Hı.
Tam araca bindim, arkamdan araçla. Aa geldi bunlar bunlar.
Canavarları mı diyorlar? Şu an görmüyorum.
Tamam.
Ha aynen. Lootlarken vururum ben. Rahat vururum. Öldürsün bir.
Vurabilirsin.
Vuracağım. Kalkan attı.
Vurdum onu.
Ben daha baydım. Yalnız benim sekiz mermim var şu an.
Ee, ben baygına bakıyorum. O bitsin.
Biri solda. Ha bomba atıyor biri.
Canları az. Sen tepene çıksana şuraya. Önüne yaklaş. Ayağa kalkabilirsin.
Tamam.
Çok rahat göreceğim kutuda.
Lan mermi bitti.
Çok Öldü öldü.
Aha öldü.
Gel beni kurtar.
Tek mermide öldü.
Bak. Sağlam ekipti. Aa, vurabiliriz la. En az üç.
Beni gördü. Bunun kili geldi.
Son bir olması lazım. Bir daha bomba çekiyor. Atlasam mı la?
Sen bilirsin.
Aa, altımda.
Ben onu oyalayacağım.
Tamam.
Helal. Ben şu an aşağı bakmıyorum, görmüyorum.
Geldi geldi bizim dibimizde.
Evet, tam bizim dibimizde şu an. Canavar vurabilirler. İki kişi.
Birini indireyim mi?
İndir. İndir. Çok iyi. Tamam, bitirmeyelim. Ben tamam.
Canavarı vuruyor.
Tamam. Tamam, kurtarsın da kurtarsın.
Nerede lan?
Kurtarsın. Kurtarı yok, sıkıntı yok. Bana sıkıyor tepedeki. Onu alırsanız iyi olur.
Nerede?
Evinin sağında. Aa, bunun yakınımız bitti değil mi? İki leş geldi.
Öldü.
Tamam. Sen vurabilir misin?
Ben her türlü vururum.
Biri daha indi.
Ama bomba falan deneyeyim mi?
Dene. İki baygın.
Bir bomba deneyeceğim. Öldü mü hepsi?
Yok. Kaya arkasına bomba atabilirsin. Canavar, canavara sıkıyorlar.
Bak hala bana açı veriyor mesela. Baysam ben bayarım. Bana bomba attı.
Ay. Bomba çekerse söyle bana. Tamam, öldüler.
<laughs>
Bunlar da pusumuzun kurbanı.
Geldi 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 çektim.
Ay. Canavar açabilir.
Kalabalık.
Vurabiliriz. Kaliteyi vurdu. Bıraktım yani, çok açık kaldım. Birini baydım.
Beni biliyorlar.
İki baygın.
Üç.
Tam birinin burada olması lazım.
Öldü.
O orada mıymış? Çok iyi.
Biraz onu ben varmışım gibi oyalayayım mı?
Olur. İstersen hatta in diyeceğim de adamı göremiyorum.
Ah be.
Nasıl baydı? Lan bir de gerillaymış.
Ne bileyim, görmedim bile.
Gelir mi acaba bitirmeye? Sen saklan da bitirmesin.
Bence gelir.
Aa, araçla geliyor. İçeri gir, içeri gir. O sürün, içeri sürün. Cover al lan, cover al. Cover'a geç, cover'a geç.
Hı.
Gel gel gel, sana yetişmem lazım.
Ben gelirsem ölürüm.
Tamam, çok güzel. Tepeye bir araç daha çıkıyor daha herhalde, yukarı çık.
Oha.
Gerçek adam abi.
Çok iyi.
Abla.
Seni yumrukluyor muydu?
Evet.
Gel seni kaldır. Nerede bu?
Eminim.
Kaçıyor kaçıyor. Koş yumrukla. Bak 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 lootlarını bırakıyor.
Aa gerçek adam abi.
Tamam bu da bayıldı. Oğlum siz nereden çıkıyorsunuz?
Gerçek adam mı?
Şuradan çıkacak. Birini baydım. Nimo diyor ha.
Biliyorum. Vurdum bayağı.
Lan o kim? Bir tane daha baydım ben.
Helal.
Canavar darlıyor. O bir araç daha geldi.
Araba geldi.
Abi dört kişiler.
Bunlar öldü.
Çok iyi be. Devam.
Uy.
Şurada iki olması lazım Kaan.
Gene geldi. Bomba
Basabilirsin istiyorsan. O bomba
Yancak
atabilirsiniz abi.
çok iyi.
o yancak. Yancak.
Bayıldı. Oğlum orada kaç var?
Biri senin arkana geldiydi, onu anlamadım.
Tam altın var. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam.
Abi bunları kurtarıyorlar.
Bunları çekiyorum.
Çek çek. Aa biri arabada A F K. Onu da vurayım.
Bu da gitti.
Mermim bitti. Araç geldi. Harun sen sıkma. Tamam git bitir onu. Vuralım mı?
Harun'u görsünler.
Dur canavarları iyice vursun. Ben en son sıkacağım.
Ne yapalım? Çekler galiba.
Hı, sık. Biri baygın.
Beyazlayayım Biden.
İki baygın.
Bende altı mermi kaldı.
Öldü.
Bunlar iki değildi ki. Aa, araç geliyor la Milta tarafından.
Herhalde Beşiktaş yazıyor. Alan gene bizde.
Bana sıkıyor biri.
Aha.
Bir şey diyeyim, yemin ederim garip bir şekilde hissettim biliyor musun? Lan dedim, o araç durup beni görmesin mi dedim. Herhalde oydu.
Görür. Molotof atıyor lan. Dur dur. Ama kimse yok burada.
O zaman ben arabaya gidiyorum la İbo.
Git git. on beş dakikada.
Lan bu ne? Adam altımda.
Ne oldu la? Nasıl?
Sana açım yok. Adam şurada şurada. Sana bakıyor.
Ah be.
Lan. Bitirilmesin de kaç. Kaç kaç sana geliyor.
Gelsin lan.
Nereye geliyor la?
Senin vurduğunda bu, bu efsane oldu biliyor musun?
Aynen. Sese geliyor.
Seni vurdu.
Ulan. Bir buggy geldi, ikincisi de gelecek herhalde.
Hmm.
Bunlar iki kişi.
O, ara, adam iniyor bir de adam iniyor adam iniyor.
Biri adam indi.
Şuraya adam indi.
Aynen. Oy.
Bir tanesini baydım.
Bir adam nerede lan?
İbo açın yok mu? Açın yok mu şu ikisine? Şurada iki kişi var.
Var.
Açın varsa yapıştır.
Bir tane baydım.
Kalkan atacak herhalde.
Kaydı kapatıyorum, kasıyor ya.
O da baygın.
Son mu?
Galiba son. Ama nerede bilmiyorum.
Önümde kaçıyor. Yo, bu da bayıldı.
Şu
Üç baygın var benim önümde. Birini çektim.
O zaman leşleri çekelim la, kaldırmasın.
Abi kalkan atmış oraya ya.
geçiyor geçiyor.
Beyin altında, merdivenin altında. Onun altında tam.
Öldü. Gel la kaldırayım seni.
Sıkıntı yok. Aşağıda da takılırım da. Arkan vardı ha sen.
Biraz aa gel. Birini baydım. Bir diğeri şurada.
Ee, buna bir tava deneyeyim.
Dene. Aa sabit duruyor. Sabit duruyor. Vurursun.
Ana tava yetişmedi ki.
Aa.
Beni gördü.
Canı az. Tamam. Ne yapsak? Sen arbalet deneyeceksin mi? Çok iyi.
Sen daha baygın.
Altın var bir tane.
Zaten son kaldı herhalde.
Baygına gelmedi ya, korktu. Baygın açı veriyor bak vurak diye.
İnip sağdan dolaşacağım ya. Burada kalmanın bir mantığı yok.
Dur dur dur. Geldi, baygını tutuyor. Baygın tutuyor.
Tamam.
Soldan da dolaşabilirdin, açım yok.
Marked a location.
Ama kaldırdığı an düşüreceğim.
Aa!
Ne oldu?
Lan arbalet attım ölmedi.
Ay.
Durdular.
Üç. Bizi mi arıyorlar? Canavarı vursunlar. Güven ortamı yaratalım.
Biri altında tam.
Biri de senin altında.
Vurdum birini.
Birini de ben vurdum. Görebiliyor muyum?
Bomba atacağım.
Tam altımda.
Hı hı. Lan görmüş beni. Tam orak fırlatıyordum ha.
Tamam.
Öleceğiz ya. Sen beni kurtarma kurtarma. Şunlar sana vuracak.